Allah kabul etsin.
Hadi Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Baba ışıklı ayakkabın nerede?
Ne ayakkabısı, ne ışığı oğlum?
Aa, hop al bakalım. <laughs> At ağzına. Ee, trafik, trafik ışığı. Hadi oğlum ye. Sarıya saçları. Ben ne anlama geliyorum gibi böyle merak ediyor. <laughs>
Ya baba bey, bana bir yirmilik ateşlesene ya.
Tabii tabii. Siz Cevahir'le gezin. Mürsel'le biz ikimiz bakarız size zaten. Küçük eşek de büyük eşeğin izine basıyor zaten. Devam edin oğlum, devam edin. Mezar taşımı görene kadar devam edin.
Ay tamam Kudüs ya, tamam tamam. Oğlum şu kız arkadaşını getirsene bir tanışalım ha. Bir ölçüp tartalım bakalım kızı ha.
Sen getir ben tartarım. Anan kendiyle eşit çıkarır.
Ay abi niye sır gibi saklıyorsun sen bu kızı? Getir de puan verelim ya.
Ya tamam. Söndürün meşaleleri ana çakım. İyi hadi yarın getiriyorum kızı, seriyorum önünüze. Ha.
Oğlum bu işsiz halinle nereden çıkartıyorsun evlenmeyi ya? Allah Allah. Ya bugün tanışırsınız, yarın aileler girer, pat evlenirsiniz. Ya senin gibi işsiz güçsüz adama kim kız verir? İpi kopmuş idamlık adam gibi ortada kalırsın bak.
Babacığım, evliliğin üç temel şartı vardır. Bir, aşk; iki, sempatiklik; üç, yardımlaşma. Bana yapacağınız yardımlarla ben gayet mutlu olabilirim.
İlk yardım geliyor. Al yardım.
Ne gülüyorsun la davar?
Sevgili anneciğim, sevgili babacığım ve çok değerli jüri üyeleri. Efendim, elbette ki benim üzerimde emekleriniz çok. Yalnız bugüne kadar emeklerinizin karşılığını fazlasıyla aldığınızda aşikar. Evet, biliyorum. Bugüne kadar beni evlendirmek için bin takla attınız. Yalnız sıkı durun. Çünkü bu haberden sonra böyle havada ters parende atacaksınız.
<laughs> Söyle söyle ne oldu? Söyle.
Hadi. Söyleyeceğim, söyleyeceğim. <clears throat> Söylüyorum.
Bir?
Yarın sizi kız arkadaşımla tanıştırıyorum.
Ah! Aman Allah!
Evliliğe ilk adımını mı atıyorsun Tohumbaz? Aslan oğlum benim, <laughs> canavar oğlum benim, benim canavar oğlum, şeker oğlum, şeker oğlum.
Ya, yeter be! Yeter lan! Yeter! Yeter! Bir sıyrılın be!
Ay oğlum, ben dün gece bir rüya gördüm. Ne gördüm? At. Demek ki kız at gibi, ha?
Missus Aney ve mister Babey. Bakın sizden çok rica ediyorum. Lütfen yarın kız arkadaşım buraya sizinle tanışmaya geldiğinde lütfen öyle samimi ve kendiniz gibi olmayın. Mesela eski bir İstanbul ailesi gibi olabilirsiniz.
Bizi beğenmiyor mu? Eşeğoğlu şaplak.
Yok estağfurullah canım, olur mu öyle şey ya? Elbette ki beğenmiyorum. Ama bu benim son şansım. Ya elit olursunuz ya da ben evlenmem. Çocuk sahibi de olmam. Hele ki senin gibi başka başka kadınlardan hiç olmam. Ekber bela. Yani no elit, no velut. Have a good night.
Ne, ne dedi ya bu he? Ben anlamadım ha.
Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Babacığım.
Benim küçük kızım da gelmiş. <laughs> Nasılsın yavrum?
Çok iyiyim babacığım, sen nasılsın?
Süper. Günün nasıl geçti bakayım bugün?
Süper. Ee, ya baba, yarın sabah ben restorana gelemeyeceğim. Ee, bir arkadaşımla buluşmam lazım.
Tamam kızım. Neşe idare eder seni. Tabii.
Ben zaten bütün işleri idare ediyorum. Ama benim de yarın gündüz işim var.
Ne işin var acaba? Manita mı yaptın yeni?
Nilüfer, o nasıl konuşma babamın yanında? Ben senin ablanım.
Allah Allah! Bana bak, ben de senin abinim, o leylek bacaklarını kırarım, oyuncak ettirmem senin delikanlılara söyleyeyim. Ne? Beni ne?
Ya tamam.
Ne? Anlamadım.
Tamam bir dakika didişmeyin ya, didişmeyin tamam. Yarın ne işiniz var? Önce bana bir söyleyin hele.
Hmm. Söyleyemiyorsanız gidemiyorsunuz da. Yarın ikiniz de restoranların başında olun. Tamam?
Neyse ben beş dakika gider gelirim. Sanki Neşe beni görecek.
Neyse ben beş dakika gider gelirim. Sanki Nilüfer beni görecek.
Ah, Allah! Cevahir!
Titrek.
Geri git lan!
Çok bulaşıklısın aşkım.
Git, git! Bana, bana yanaşma zaten stres topuyum. Aa! Nazan, şu abine bir şey söyle ha. Vallahi ona öyle bir laf söylerim ki dayak yemekten beter olur. Öyle bir dayak yerim ki kötü bir laf söylemekle eşit olur. Hadi be!
Tamam aşkım sakin ol. Ya abi cinlendirmesene Mürsel'i. Adam yorgun zaten bana yardım ediyor. Öf.
Kuzularım, kuzularım ben her şeye rağmen sizi çok seviyorum. Siz de her şeye rağmen beni çok sevin ya. Size işim düştü.
Hmm.
Ya hani bir, hani benim bir sevgilim var ya Nilüfer.
Ha.
Ee?
İşte o benim çocuğum olduğunu bilmiyor.
Ne dedin kıza, ben kısırım mı dedin?
Yok lan topuk, çıkarıma bak Allah Allah ya. Var olan çocuğumu demedim. Yani çocuğum var demedim. Yani önceden evli olduğumu da bilmiyor. Yani sıfır kilometre zannediyor beni.
Vallahi bu konuda yapabilecek bir şeyimiz yok. Elden düşmesin.
Ha.
Şşt, kız.
Ne?
Yardım eyle abine ne olur ya. Yarın için ya. Sırf yarın için. Cücü sizin bebeğiniz olsun. Ne var ha?
Ya Cevahir beni alet etme. Hop! on dört on beş Mürsel. Zaten bütün gün gündüz vakti ben dershanedeyim. Bütün gün dershanedeyim ben. Alet hadi hadi.
Şşt, Elekçi.
Ne be?
Bak.
Ha.
Bak bu Mürsel'le evlenmene izin verdiğim için bana ebediyen borcum var, unutma. Şimdi efendi efendi borcunu yavaş yavaş ödeme vakti. Tamam mı?
Aman.
Ben eğer yardım etmezsen, açık net söylüyorum, kocana haciz koyarım.
Hı.
Hadi ne olur. Ha?
Üf, tamam abi yapışma bana tamam. Tamam ama bak bir şey söyleyeceğim. İşler yolunda gitmezse o zaman gerçekten cücü bizim çocuğumuz olacak. Çünkü babam seni sürecek tamam mı?
Elekçi, tamam.
Hadi.
Neşe, şu sevgilinle beni bir tanıştırsana. Bakayım bir it mi uğursuz mu? Sen aşık olunca gözün görmez ben biliyorum.
Bana karışma Nilüfer. Şu yaşıma geldim, hayatımda ilk defa bir sevgilim oldu. Onu da sana gösterip ürkütecek değilim.
Er geç ürkecek. Bana bak, gözüm üstünde. Eğer yarın, eğer işi kırıp sevgilinle buluşursan var ya, babama derim. Hı.
Ben kırmam. Asıl sen kırıp sevgilinle buluşursan babama derim. Kendime de derim. Çünkü annem böyle yapardı.